Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni bir video çekimiyle karşınızdayım. Deste seçmeli bir açılım olacak. Aklınızdaki kişilerle ilgili soracağız. Bir eylemleri, bir adımları olacak mı? Tabii aklınızdaki kişilerin bir eylemi adımı olması için öncelikle ilişkide bazı durumlarda aslında sıkıntılı olan ilişkiler, belirsiz olan ilişkiler veya şu anda sevgiliniz olsa dahi aranızda bir soğukluk, mesafe olan kişilerin dinlemesi uyumlanmanız açısından daha uygun olacaktır. İki tane obje belirledim. İlk obje seçenler bu kaplumbağa objesini seçebilirler. İkinci obje seçenler de bu çiçekli objeyi seçebilirler. Seçtiğiniz objeye göre ben açılımı başlayacağım. Öncelikle ilk başta enerjilere bakacağız. Eğer uyumluysanız arkadaşlar devamı dinleyebilirsiniz. Eğer uymazsa diğer desteğe dinleyebilirsiniz diyorum ve ilk desteği seçenlerle açılımımıza başlayalım. Bu seçenlerle. Bakalım güncel enerjilerde durumlar nasıl? İmparator, Tılsım Kralı ve Kılıç Altılısı geldi. Direkt eril dinleyenler kendisini gösterdi ve desteğin altında bir kılıç üçlüsü durumu var. Oo, burada çok net bir hikaye var arkadaşlar. Şimdi şuradan da bir kart alalım, ondan sonra ben bir enerji yorumlayayım. Sonra da genel açılıma başlayalım. Bütünleşme, sessizlik çok net geldi ve geçmişte yaşamak. Evet. Şimdi bu zaten ilk başta da açılımda söylediğim gibi arkadaşlar, daha çok aslında şu anda iletişimi olmayanlar, sevgili olsanız bile aranızda soğukluk, mesafe girenler, belirsiz olanlar, ilişki tipi için daha uygun olacak bir açılım olduğunu söylemiştim. Zaten direkt burada kılıç altısı ve geçmişte yaşamak kartı geldi. Şimdi bu kişiler, aklınızdaki kişiler ki ben burada yoğun bir eril enerji özellikleri alıyorum. Hem İmparator hem Tılsım Kralı ile beraber Koç ve Boğa enerjisi. Şimdi her iki element de aslında biraz daha kendi bildiğini yapan, dediğim dedik, egolu, bencil bir karakter çizmiş olabilir. Şimdi hem sizinle çok fazla olmak isteyip hem de aslında sonrasında sizi belirsiz bırakmış ve desteğin altında gördüğüm kılıç üçlüsüyle beraber eğer üçüncü bir kişiden dolayı bu durum yaşandıysa ve siz araya mesafe koyduysanız bu kişi şu anda sizi çok fazla düşündüğünü söyleyebilirim. Eğer kalp kırıklığı kartı üçüncü kişiler değil ama yine de bu kişinin size karşı yaptığı bu belirsiz tavırlar ve tutumlardan dolayı siz ister istemez uzaklaşmak durumunda kalmışsınız ve bu kişi de sizi son zamanlarda çok yoğun düşünmüş olabilir arkadaşlar. Şimdi burada biraz ağırkanlı bir enerji, biraz yavaş bir enerjiyle olan bir eril görüyorum ben ve imparator enerjisi geldiği için belki de bu kişi zaten çok alışmıştır yönetmeye ve hem sizi yönetmeye hem etrafındaki insanları yönetmeye ve benim istediğim zaten beni bulur. Ben zaten hiçbir şey yapmasam da karşımdaki insanı nasıl etkileyeceğimi biliyorum.
Dediği bir tavır sergilemiş. Belki evet ilk başta size bu kişiyi çok çekilmiş, çok yoğunlaşmış olabilirsiniz ama sonrasında bu tavır ve tutum da size aslında birazcık itici gelmiş olabilir. Ve sonrasında zaten bu kişiden de size karşı bir adım olmamış ya da siz böyle yaptığınız için daha çok aslında sessizliği seçen taraf siz olmuş olabilirsiniz ve bu kişi şu anda size ve yaşadıklarınızı çok yoğun düşünüyor. Şimdi buraya kadar eğer uyumlandıysanız arkadaşlar ben yavaş yavaş sorularıma başlayacağım. Şimdi bakalım bu kişiler bir eylem olacak mı, bir adım olacak mı diye sorduk. Açılımımızın konusu bunu da soracağız ama öncelikle ben bir aklınızdaki kişilere bir bakalım. Sizinle ilgili güncelde ne hissediyorlar, ne düşünüyorlar? Kılıç dörtlüsü ne düşünüyor dedik. Zaten düşünüyorum diyor. Kader çarkı. Aslan adam. Kupa kraliçesi ve tılsım dörtlüsü. Ve desteğin altında da bir kılıç kraliçesi. Arkadaşlar iki farklı yine enerji geldi. Eğer bu kişiyle aranıza bir üçüncü kişi mi girdi? Bundan dolayı bu süreçler biraz askıya alındı ve hala bu kişi hem sizi yoğun bir şekilde çok düşünüyor ama bir şekilde hala rengini belli etmiyor. Şimdi tabii ayrıntılı bir şekilde bakacağız. Ama ilk başta da gördüğüm enerjiler bu şekilde. Balık, yengeç, akrep de olunabilir dişil taraf. Yine geçmişte yaşamak çok fazla düşünüyor. Ve geçmişte yaşadığınız şeyi çok yoğun düşünen bir kişi var burada. Yük, katılım, değişim ve yavaşlama. Ve sizi de bayağı bir hayal ettiğini de görüyorum aynı zamanda. Öğrencilik, minnettarlık, yansızlık. Şimdi arkadaşlar bu kişi dediğim gibi zaten egolu bir davranışı var. Çok fazla bir geri adım atan, çok fazla harekete geçebilen bir yapısı yok. Yani bu kişide ben inanılmaz bir yoğun toprak enerjisi algılıyorum. Burada da yavaşlama, kaplumbağa çıkmış ve tılsım dörtlüsü çıkmış. Yani çok yoğun oğlak, boğa, başak etkilerinde veya bu özellikle gösteren birisi. Ağırkanlı, yavaş hareket eden ve yavaş aksiyon alan bir insan. Belki çok fazla düşünüyor. Zaten düşünmesinde hiçbir sıkıntı yok ama iş aslında sorumluluk alması gerektiğinde, bir şeyler yapması gerektiğinde bu kişi nedense biraz cimri davranıyor açıkçası. Yani gerçekten gerçek manada da bu kişi biraz fazla paracı, biraz fazla cimri olabilir. Ama zaten cimri olan insan maddesel olarak olmasa bile duygusal olarak da cimridir arkadaşlar. Yani bu kişi hayatındaki olan şeyleri sıkı sıkı tutmaya çok alışmış ve O kadar da egolu birisi ki nasıl olsa ben bunları paylaşmama gerek kalmadan hayatıma da birileri oluyor. Veya siz bu şekilde zaten bu kişiden beklentisiz bir şekilde belki de hayatında zaten oldunuz. O yüzden de bu kişi bu duruma çok alışmış ve ben şu anda kendimden bir şeyler vermek, bir eyleme geçmek konusunda çok da fazla istekli görmedim açıkçası bu kişiyi. Yani evet, sizi çok yoğun düşünüyor, çok fazla düşünüyor. Hatta çok da belki de duygusal bir şeyler de hissediyor olabilir bu. Yani duygusal bir şey yok diyemem burada ama asılan ve altına çıkan katılımla beraber ben şu anda bir şey yapamam. Yani eyleme geçemem. Benim çok fazla sorumluluklarım var. Ekstra bir sorumluluk daha almak istemiyorum. Evet, senin de farkındayım diyor sizin için. Çok değiştin. Çok farklı enerjini bana karşı değiştirdin ki sizin belki de böyle bir tavır göstermenizi beklememiş. Çünkü siz kupa kraliçesi formuyla geldiğiniz için belki de bu kişi anlayan, empati kurabilen, bu kişi çok fazla zorlamayan, üzerine gitmeyen bir enerjideyken şu anda çok net ve keskin bir şekilde belki de arada bazı konular konuşuldu veya hiç konuşulmasa bile siz sessizce uzaklaşmanızla beraber bu kişi biraz şaşırmış açıkçası. Ama yine de <laughs> yani ben burada çok fazla bir sizin alakalı bir şey yapma hevesinde, isteğinde göremedim. Çünkü ben zaten çok da fazla elimdekileri paylaşmayı seven bir insan değilim. Harekete geçmeyi seven bir insan değilim. Önce bir düşünürüm, yavaş yavaş tartarım. Ondan sonra eğer gerçekten istiyorsam ya da şartlar, koşullar uygunsa harekete geçerim dedi ama bu enerji bile beni sıktı şu anda gerçekten. Yani kusura bakmayın, aklınızdaki kişi için dinliyorsunuz ama gerçekten bu kişinin enerjisi arkadaşlar çok ağır. Fazla egoist, fazla bencil. Kendisini hep kendisi açısından değerlendiriyor. Yani ben çok fazla sorumluluğum var, sen beni bu anlamda yükümü hafifletmedin. İşte sizi soruyoruz, kendinden bahsediyor. Ben şunlar şunlar uğraşırken sen de bana yanımda olmadın. Yani hep sanki böyle bir aslında arka planda hatalı olan kişinin kim olduğunu çok iyi biliyor ama bunu sizin üzerinizde sizi manipüle ederek kullanmaya çalışıyor. Belki siz zamanında da bu kişiyle beraberken bu kişinin hatasından dolayı uzaklaşmış olabilirsiniz zaten. Yani ya sizin çok fazla kalbinizi kırdı ya da gerçekten araya bir üçüncü kişi girdi. Ama ona rağmen hatasını kabul edip belki size bir adım atmamış olabilir ve bu sizi daha da fazla kırmış olabilir. Yani yaşanan durumdan sonrasında da aslında bu kişi pek de bir eyleme geçmediği için siz daha fazla üzülmüş olabilirsiniz. Öğrencilik, minnettarlık ve yansızlık geldi. Belki bu kişinin şu anda uğraştığı, belki de eğitim işiyle ilgili eğitimler alıyor olabilir. Ya da bazı konularda gerçekten kendisinin çok özgüvenli olsa bile arka planda bu kişi aslında bazı noktalarda gerçekten toy olduğunu yeni yeni farkına varmış. Bunu da söylüyor. Peki bu kişinin enerjisi biraz ağır ve gerçekten sıkıcı buldum bu kişinin enerjisini ve egoist buldum. Yani kusura bakmayın ama beni <laughs> biraz sinirlendirdi. Peki sizinle ilgili düşünceleri bu şekildeydi. Bir de bakalım olası bir eylem, bir şey yapmayı planlıyor mu? Belki bir kalbinizi kazanmak adına da olabilir bu. Ne yapmayı planlıyor?
Değnek beşlisi, kupa ikilisi, değnek yedilisi, aşıklar, tılsım üçlüsü. Dünyada desteğin altına çıktı. Katılım. Biz dünyayız. Yine bir yavaşlama kaplumbağa enerjisi çıktı. Dışarıdaki geçmiş yaşamlar. Bu kişi biraz da fazla mı anılarına bağlı birisi arkadaşlar? Yani çok fazla, belki bunun siz farkındasınız, belki değilsiniz ama bu kişi bir şey yaşadıktan sonra aslında geçmişin çok kolay kolay, çünkü bu kişide bir bağlılık var. Yani elindekilere sıkı sıkıya bağlı bir karakterde demiştim ya, bu her türlü şeye bu kadar bağlı. Yani anılarınıza da bu kadar bağlı. Size de yani etrafında en ufak bir eşyaya da çok bağlı. Genel anlamda elindekileri sıkı sıkı tutan düşünce olabilir, his olabilir. Bunları da sıkı sıkı tutulmuş bir enerjide. Yine öğrencilik geldi. Adanmışlık. İki tane birden geldi. İkisini alalım. Kendi kendini kabullenme ve tetikte olma. En azından kendinin biraz daha farkında eylem konusunda bu şekilde geldi arkadaşlar. Ve yolculuk da desteğin altına çıktı. Belki bir engellerden bir tanesi aradaki yol şehir mesafesi olabilir. Ülke mesafesi olmuş olabilir. Bu da ufak bir ayrıntı olarak gelsin. Peki ne yapmayı planlıyorsun? Eylemin ne olacak sizinle alakalı dedim. Yakın bir zamanda bu süreç değişecek mi? Belki bir iletişim, belki bir özür olacak mı diye sorduk. Şimdi burada değnek beşlisi ve katılım yine diyor ki yani çok arkadaşlar üzerinde ölü toprağı var gibi. Yani ben çok fazla şeye uğraşıyorum. Bu kadar fazla belki de sizi şu an çok da kıskanıyor olabilir. Rekabet halinde sizi beğenen insanların olduğunu düşünüyor. Ve ben bu noktada hayır o benim, o bana ait diyerek aslında eğer sizi şu anda görebiliyorsa, yani sosyal medyadan takip ediyorsanız, bir de burada tılsım üçlüsü de gördüm. Şimdi burada farklı farklı senaryo söyleyeceğim. Eğer aynı iş ortamında veya birbirinizi görebileceğiniz bir ortamda beraber bir proje yürütülüyorsa ya da dediğim gibi iş arkadaşıysanız zaten ve bu sizin yöneticinizse, yani sürekli aslında bu kişiyle bir temas halinde kalmak durumundaysanız, bu kişi sizin etrafınızda başka insanlar olduğunu, sosyal medyadan paylaştığınız, eğer dediğim gibi yine takip ediyorsanız fotoğraflardan dolayı da bir kıskançlık yapıp hayır o benim, çünkü bu kişide ego var. Hayır o benim, ben bu kişiyi istiyorum. Yani kıskanmadan bu kişi biraz da fazla harekete geçmiyor. Çünkü burada ego devreye giriyor. Böyle bir durum yaşanacak olabilir ve bu noktadan sonra kupa ikilisi ve biz dünyayız kartı geldi. Eğer bu söylediğim senaryoda şöyle bir durum da olabilir bu arada. Onu da söyleyeyim. Şimdi burada yol şehir mesafesi olanlar da var demiştim dinleyenlerde. Eğer zaten sizin görebileceğiniz bir ortamda değilse bu kişi, sizden uzaktaysa, O zaman da diyor ki ben seni göremiyorum ama zaten senin çok hoş bir insan olduğunu bildiğim için ve senin etrafında seni beğenen insanlar olduğunu düşündüğüm için ben daha fazla bu süreyi uzatmak istemiyorum. Evet, bir eylem planım var diyor. Çünkü diyor biz ikimiz birbirimize aitiz ve bu yavaşlama bu ilişkimize çok fazla zarar verdiğini farkındayım. Artık duygusal olarak senden çok fazla bir şey hissetmiyorum. Gelmiyor bana enerji. Çünkü sen beni kendimi çok dışlanmış hissettirdin ve ben seni unutamıyorum. Sürekli aklımdasın. Ve bu kişinin size bir aslında özür borcu da var arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Nedense bu çok net bir özür dileme borcu. Bakar mısınız? Özür dedim ve kılıç üçlüsü çıktı. Yani bu kişi ya araya bir üçüncü kişi var şu anda. Ona rağmen size gelip özür dilemek istiyor. Yani burada bir vicdan azabı var. Hiç hak etmediğiniz bir şey yaşamış olabilirsiniz. O yüzden de bu kişi bunun çok farkına varmış, idrak etmiş. Belki hayatında hala birisi olabilir. Ona rağmen sizden bir belki de ya ben vicdanım hiç rahat değil, ben senden bir özür dilemek istiyorum ve bunu hak ettiğini düşünüyorum gibi bir eylem fikri içerisinde olabilir ya da ilişkisi yoksa bile sizin çok fazla belki hak etmeden bir anda inanılmaz bir kalp kırıklığı olmuş, kılıçlar çekilmiş ve siz tavrınızı belki de hep onu anlayan, anlayışlı kişiyi öyle bir kırdığını düşünüyor ki şu anda. O zamandan sonra da belki rüyalarında görüyor, belki çok fazla hissediyor ama arada hiçbir şekilde iletişim yok ve göremiyorsa ben senden yaptıklarımdan dolayı çok pişmanım, kendimi çok kötü hissediyorum ve gerçekten özür dilemek istiyorum diyecek ve bu kadar egolu bir insan bile özür dilemeye razı olacak ya da en ufak da olsa bunun sinyallerini size verecek ama çok dediğim gibi bunu yapana kadar uzun bir zaman geçmiş olabilir aranızda. Çünkü çok egosu yüksek bir insan bu kişi. Ve ben artık diyor kendi kendimi kabullenme kartı gelmiş. Artık sonunda kendisini kabul etmiş. Uzun bir süre geçse de. Ve ben şu an her an aslında tetikte olma kartıyla beraber her an bir fırsat kolluyorum. Bir eyleme geçmek için, bir özür dilemek için diyor size. Evet, net bir kararını da vermiş. Evet, benim bu desteğiyle ilgili söyleyeceğim yorum bu şekilde arkadaşlar. Uyumlandıysanız yorumlar kısmını belirtebilirsiniz. Çok mutlu olurum. Kanalıma abone olursanız da çok çok sevinirim tabii ki isterseniz. Ve bu desteğiyle ilgili dediğim gibi yapacağım yorum bu şekildeydi. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum ve diğer desteğe yavaştan geçeceğim. Burayı topladıktan sonra. Evet. Merhaba arkadaşlar. İkinci desteği, bu desteği seçenler, objeyi seçenlerle açılımıza başlayalım. Şimdi ben bir yudum su içeyim önce. Önce bir bakalım enerjilere. Günceldeki enerjilere. Eğer burası uyarsa açılımın devamını dinlersiniz arkadaşlar. Oo, şeytanla başladık. Asılan adam ve dünya. 3 majör kart geldi. Ve destenin altında bir kupa şövalyesi. Çok yoğun başladık bu destede.
Yaratıcılık, anlayış ve dışarıdaki İmparatoriçe aynı zamanda yaratıcılık kartı demek, iç ses. Arkadaşlar bu kişi size inanılmaz yoğun bir tutkuyla mı geldi? Sizin dış görünüşünüze karşı koyamayan, sizin cazibenize, çekiminize karşı koyamayan bir dişil diyorum, bir kişi görüyorum ben burada. Ama o kadar yoğun bu temayla gelmiş ki, yani sizin güzelliğiniz veya yakışıklılığınız, auranız, çekiminiz, bu kişi mıknatıs gibi üzerinize çekmişsiniz ve bu kişiye ne olduğunu anlayamamış. Yani çok yoğun bir tensel enerji gelmiş. Ama sonrasında bir bakalım, şurayı bir sormak istiyorum. Tamam. Şimdi bu kişi sizin dış görünüşünüze kapılmış arkadaşlar. Yani kapılmış, size kapılmış. Çok yoğun kapılma var burada ama. Ama buradaki o yoğun kapılma ilk aşamada aslında çok yoğun tensel çekim olarak yansımış. Ve sonrasında siz belki de ufak ufak, ufak tefek konuşmaya başlamış olabilirsiniz. Hatta görüşmüş de olabilirsiniz. Ama o görüşme de güzel olabilir. Ama sonra araya pat diye bir zaman mı girdi? Bir şey mi oldu ve bu kişinin ne olduğunu anlayamamış. Hatta belki sonrasında bir iletişim kurulmuştur ve bu iletişimden sonra bu kişinin kafası çok karışmış size karşı. Ben bu kişinin evet ilk başta çok yoğun tensel çekim, bence hala tensel çekim var ama burada ben bir aşıkları da gördüğüm için bu kişi belki karşılıklı aslında birbirinize hoş duygular beslediğinizi düşünmüş ve bence besliyor da gibi görünüyorsunuz. Ama aradaki süreç 360 derece değişmiş bir anda ve bu konuşarak olmuş. Ya sosyal medyada konuşmaya devam ettiniz ya da iletişim kurdunuz ve siz bazı şeyler söyleyerek bu kişiyi biraz afallatmış gibi görünüyorsunuz. Ve ondan sonra araya soğukluk girmiş olabilir diyorum ben. Şimdi buraya kadar uyumlandıysanız arkadaşlar, şimdi açılıma yavaştan başlayalım. İki desteğin konusu bayağı farklı geldi günceldeki enerjileri. Peki bu kişi şu anda sizinle alakalı neler düşünüyor? Bakalım bir. Kupa üçlüsü, kupa ikilisi, kılıç kraliçesi, kılıç onlusu. Biraz siz mi keskin konuştunuz acaba arkadaşlar ve değnek şövalyesi? Yani buradaki dişil olan taraf için söyleyeceğim. Dişil olan taraf bir anda o kadar keskin, o kadar net, o kadar mantıkçı konuşmuş ki bu kişinin ne olduğunu anlayamamış, afallamış. Onu da söyleyeyim. Afallatmışsınız bu kişiyi. Ve merkeze siz çıkıyorsunuz. Yeniden doğum, bütünleşme, iç ses, sessizlik. Evet, bir sessizlik olmuştan ve varoluş.
Bilgiden vazgeçmek. Şunu biraz şöyle çekelim. Tek uçluluk. Kendi kendini kabullenme. Ve destenin altında da bir başarısızlık kartı var. Arkadaşlar ben şimdi bu destede bir önceki deste kadar aslında olumsuz bir şey görmedim. Açık açık söyleyeyim bunu. Bir önceki destede daha gerçekten yanlış bazı durumlar vardı ve bir özürü hak eden taraflar vardı. Şimdi burada eğer aradaki durum biraz daha yavaş, yeni başlayanlar dinliyorsa beni, yani yeni başladığınız flörtünüz, platoniktiniz ya da platonik olmaz çünkü burada karşılıklı bir duygu alışverişi var ama sanki çok uzun vadeli bir durum olmamış gibi. Yani başlamış ama sonrasında devamı gelmemiş gibi gördüm ben. O yüzden enerjiler çok taze, taze gündemde. Şimdi bu kişi sizinle alakalı ne düşünüyor dediğimde bu kişi ne yapacağını bilemeyen bir ruh haline sokmuşsunuz. Nasıl bir konuşma yaptınız bilmiyorum. Aradığınızda nasıl geçti? Yani bu kişi aslında başta şeytan kartıyla açtı çünkü fazla bir bağımlılık çalıştıran birisi olabilir. Ama şu anlamda bağımlılık çalıştıran. Eğer dinlediğiniz kişi bir erkekse karşı cinsten belki de çok fazla bağlılık geliştirmeden tensel bazı dürtülerle hareket edip günübirlik ilişki yaşayan bir karakterse eğer ve size de bu anlamda yaklaşıp sizin dış görünüşünüzü çok beğenip belki de sonrasında görüşüp buluştuktan sonra sizin o aslında sadece dış görünüş olarak güzelliğinizden ziyade karakteriniz, aklınız, zekanız, üslubunuz vesaire de bu kişi inanılmaz etkilemiş olabilir. Ve bu kişi sizinle alakalı sonrasında bir defa görüşürüz, takılırız ya da işte hoş zaman geçiririz, sonrasında yollarımıza bakarız demesine rağmen, böyle olacağını düşünmesine rağmen işler biraz farklı olmuş. Çünkü bu kişi kafaya baya baya takmış ve bunu da böyle olacağını hiç düşünememiş. Çünkü burada tek uçluluk var, bilgiden vazgeçmek kartlarını görüyorum. Kafasının hep senaryoları bu şekildeymiş karşı cinse göre. Ama siz bu kişinin biraz ezberini bozmuşsunuz gibi görünüyorsunuz. Çünkü belki de sizin zekanızdan aşırı etkilenmiş bu kişi. Sizin o net duruşunuzdan, tavrınızdan. Çünkü burada kılıç kraliçesi formuyla geliyorsunuz arkadaşlar. Bu kraliçedeki enerji dişi olan taraf için söyleyeceğim. Akıllıca ve mantıklıdır ve kılıçlarda çok da fazla duygu belirtisi de yoktur aslında. Entelektüel kapasite, zeka çok yüksek seviyededir. İletişim becerileri çok yüksektir. Çünkü hava elementini temsil edilir. Hava elementi tarafından temsil edilir. Yani ikizler, terazi, kova enerjisi var burada. O kadar belki normalde bu kişi de size açık açık söylemiştir ama sizin bu açıklığınız ve mantığınız ve keskin zekanız ve belki de Karşınızdaki insanı kaybetme korkunuzun olmaması da bu kişi afallatmış olabilir arkadaşlar. Yani belki de siz açık açık evet ben seni beğendim, hoşlandım ama ben böyle bir ilişki içerisinde olmayacağım dediniz. Kestirdiniz, attınız ve sonra da pat diye sessizleştiniz. Bu kişinin ne olduğunu anlayamamış, kafası karışmış ve daha fazla, daha yoğun bir şekilde düşünmeye başlamış. Hatta sizinle kupa üçlüsü ve yeniden doğumla beraber eğer sosyal medyada zaten hala takipleşmeler hala göreceğiniz bir ortamdaysa fotoğraflarınızla beraber bakıyorsa her sizi görmesiyle veya her düşünmesiyle beraber ona inanılmaz bir yaşam enerjisi verdiğinizi düşünüyor. Yeniden doğduğunu düşünüyor ya da sizinle beraber tekrardan bir araya gelme hayallerinin içerisinde oluyor olabilir. Çok yoğun bir beraber aslında ilişki yaşama fikri var ki normalde bu kişi dediğim gibi bu enerjilerde olmayabilir. Çok yoğun bir ilişki, çok yoğun sizin olma ve bu iç sesten geliyor. Yani normalde bu kişi daha mantığıyla, daha aslında dediğim gibi anlık dürtüler hareket eden bir insanken iç sesi diyor ki hayır, bu kişi senin hayatının kadını ve erkeği ve sen bu kişiyle olmalısın. Ama sonrasında tabii ki bu arada geçen konuşmadan sonra çok yoğun bir sessizlik olmuş. Ve bu kişi değnek şövalyesi ve varoluşla beraber yine dürtüsel dayanamayarak size bir eylemde bulunmak istiyor ve çok hızlı bir harekette bulunmak istiyor olabilir. Varoluşa geldi. Ama şimdi bu değnek şövalyesinde çok dürtüsel bir eylem vardır. Hatta şu anda gün, tabii bu video ne zaman denk gelirseniz zamansız bir zamandır bu. O zaman dinleyebilirsiniz. Ama şu anda günümüzde biliyorsunuz Aslan Dolunayı var. Hatta bu Aslan Dolunayı'nda bile Aslan enerjisi de ateş enerjisidir. Bir anda böyle aslında gaza gelip bir eylemde bulunabilir ama bu eylem yine dediğim gibi dürtüsel. Siz daha mantıklı bir eylem beklersiniz bu kişiden. Bu kişi de bunu düşündüğü için ve bildiği için ya ben şimdi bir şey yapacağım ama ben çok da yoğun görüşmek istiyorum ama karşımda çok akıllı ve mantıklı bir kadın var veya erkek var. Ona göre ben bir eylemde bulunmalıyım deyip kendini bir noktada da frenliyor olabilir. Yoksa siz böyle bir tavırda olmasanız ya anında sizin yanınıza gelme fikri var bu kişinin. Eğer bir süredir görüşemiyorsanız. Şimdi bakalım. Zaten biraz düşünceli dedim, hisleri dedim. Bayağı güzel anlattı sizi. Peki yakın zamandaki planları, eylemleri nasıl bir adım olacak ona bakalım. Bu kişinin gözünü bayağı bir korkutmuşsunuz. Tılsım kraliçesi. Kılıç altılısı. Kader çarkı. Kılıç dörtlüsü. Çok düşünüyor size. Ve mahkeme. Çok bir eylem. Neyse yorumlayacağız. Yani buradaki bu desteği seçen arkadaşlar çok değerli insanlarsınız. Bu kişi de böyle düşünüyor. Yani ben ona çok basit bir adımla gidemem. Bu kişi her şeyin farkında diyor. Ve yolculuk bakar mısınız? Tam diyecektim ki arada yol şehir mesafesi olabilir. Bu kişi sizin yanınıza gelmeyi de planlıyor olabilir ama bir tembellik enerjisi de biraz fazla da rahatına düşkün. Buz, izolasyon.
Şizofreni. Uf, çok düşünüyor bu kişi ve karşılaştırma. Yani bir belki yolculuk da yapmayı düşünüyor ama sonrasında şunu da düşünecek bu kişi. Yani tamam ben giderim onun yanına görüşürüm ama ben karşımdaki kadını veya erkeği biliyorum. O kişi ciddi ilişki insanı, bunun beklentisi içerisinde. Ben gittim gördüm tamam, eğer sonrasında getiremeyeceksem yine biz aramıza bir şey olmaz ki diyor bu kişi ki bence de haklı. Eğer siz gerçekten ciddi bir niyetle bekliyorsanız bu kişi veya böyle bir zaten söylediyseniz bu kişi anlık yaşayan şeytan enerjileri var. Çok da fazla bir ilişki yanaşan bir karakter değil. Eğer böyle bir durumunuz olmasa atlar anında gelir ama sonrasında tutan taraflar var. Çünkü size bir ciddi bir eylemde gelemeyeceğinin de farkında. Niye peki böyle diye de sorarız. Şimdi bir aslında yanınıza gelme fikri var ama sonrasında kılıç altısı ve tembellik kartı ve sonrasında getiremeyeceğini çok iyi biliyor bu kişi. Yani bir ilişki vaat edemeyeceğini, bu ilişkinin uzun vadeli olamayacağının da farkında. Ama sonrasında diyor ki kader çarkı ve bu izolasyonla beraber eğer bu diyelim ki bir eylemde bulundu ki aslında bir yanınıza gelme fikri var. Ama sonrasında yine eğer süreç veya burada bir kadersel bir döngü de olabilir. Bir şekilde uzaklaşmak durumunda kaldıysanız, olmadıysa, araya bir zaman girdiyse sizden belki de karşılıklı birbirinize karşı uzaklaşacak olabilirsiniz arkadaşlar. Bir dönem karşılıklı birbirinizden uzaklaşma enerjiniz var. Ama sonrasında bu kişi sizi o kadar fazla düşünüyor ki yani inanılmaz bir fazla yoğun düşünme, şizofreni. Hatta ben şunu da söyleyeceğim bu deste seçenlerde. Bu biraz daha uzun vadeli bir eylem planı hakkında geldi. Çünkü ben bir görüşme ama sonrasında çok net aslında bir bitiş. Hatta belki hayatında birisi alınacak alınabilir. Ama hayatında sizden sonra birisini alsa bile bu kişide çok fazla bir karşılaştırma var. Çok fazla sizi düşünmeye var. Hatta diyelim ki böyle bir durum yok. Eski ilişkisi sizi karşılaştırma veya kıyaslama olabilir. Böyle bir durum yoksa da bu kişiyle aranızda yani varmış arkadaşlar. <laughs> Yani yok mu dedim ama var. İki kişi var çünkü. İki kişi arasında gidip gidip geliyor. Sonrasında yine düşünüyor ama ağırlıklı olan, ağır basan taraf sizsiniz. Çünkü bu kişi sizin çok değerli, çok aklı başında, ben kariyer anlamında da başarılı insanlar, çok zeki insanlar gördüm bu deste seçenlerde. Ve aradaki durum nihai kazayla sonuçlanıyor arkadaşlar. Yani çok yoğun şeyler yaşasa da belki de bu kişinin şu anda zamanı değil bir ciddi bir ilişki veya ilişki ama sizin tam zamanınız olabilir. Yani sanki bu kişiyle yanlış zamanda yanlış şekilde denk gelmişsiniz. Bu kişi bunu düşünecek sonrasında. Ben ilişki istemediğim bir dönemde seninle tanıştım. Ama sen tam aslında ilişki yaşanacak bir insansın. Ama sorun sende değil. Bu tamamen benim kendi karakterimle ilgili. Ben kendime çok fazla güvenmiyorum. Eğer olursa da zaten diyor sonucumuz nihai kaza maalesef. Çok güzel başladı ama sonunu kötü bitirdim. Peki sonu neden böyle olacak? Çünkü çok gelgitli bir arkadaş arkadaşlar. Çok dengeleyemediği şeyler var. Hayatında belki de sizin bildiğiniz veya bilmediğiniz burada hep ikili durumlar çıkıyor, ikililikler çıkıyor. Bu kişinin kafası çok karışık.
Bu kişinin eğer kendi bir evliliği varsa ya da ayrılmışsa daha önce ama çocuk mevzusu varsa, şimdi burası çok spesifik söyleyeceğim. Bir dişille ilgili belki kıyaslama, böyle bir sıkıntı olabilir. Bu kişinin bir ayrıldığı eşi ve çocuğuyla ilgili bir durum. Eğer böyle bir durum yoksa bu kişinin bir annesi veya kız kardeşi ama kadın karakterler var burada ama yaşça büyük olabilir. Bununla alakalı arada bir farklılık mı var? Anne tarafından bir sıkıntı mı var bilmiyorum. Bu kişi ne yapacağını bilemiyor. Biraz kararsız. Bu anlamda bir farklılığınız da olabilir. Bu da bazı kişilere mesaj olarak gidecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, benim bu desteğiyle ilgili yapacağım yorum bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Kanalımı takip ederseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.